Evet efendim, Türkev Ajans olarak şu anda T C G Anadolu L dört yüz gemisini sizlere tanıtmak üzere sahadayız. T C G Anadolu, Türk Deniz Kuvvetleri envanterinde bulunan L H D sınıfı savaş gemisi T C G Anadolu Türk donanma tarihinin ilk L H D gemisidir. Adını Anadolu Yarımadası'ndan almıştır. İstanbul merkezli Sedef Tersanesi'nde inşa edilen T C G Anadolu merkezli Sedef Tersanesi'nde inşa edilen T C G Anadolu on Nisan iki bin yirmi üçte Türk Deniz Kuvvetleri envanterine katıldı. Uzunluk iki yüz otuz iki metre, yapım başlangıcı yedi Şubat iki bin on sekiz, tam genişlik otuz iki metre, suya indirilme tarihi dört Mayıs iki bin on dokuz. L H D'nin açılımı efendim, helikopter gemisi havuzlu anlamını taşıyor. Türkçe'ye havuzlu helikopter gemisi şeklinde yetersiz olarak çevrilen, bünyesinde helikopter bulunduran ve çıkarma araçları için havuzlu güverteye sahip çok amaçlı amfibi hücum gemisi tipidir.
Soldan devam edelim.
Evet, içerisine bu şekilde giriş yapıyoruz.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot
Evet, Türkev Ajans olarak bugün T C G Anadolu L dört yüz e, savaş gemisinin çekimini yaptık sizler için. YouTube kanalımız Türkev Ajans, Facebook Türkev Ajans, Instagram Türkev Ajans olarak bizleri takip edebilirsiniz. Yeni keşifler ve yeni sunumlar için bizleri izlemeye devam edin.